Urfalıyam ezelden,
Ezelden Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm
geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden,
sevmeseydim ezelden oy. Ağam olansan Ömer,
Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Allah'a ısmarladık dostlar.